Organize suç örgütü lideri Sedat Peker, Kıbrıs'ta uyuşturucudan temin edilen para trafiğinin yasa dışı bahis ve kumarın merkezinde olduğu iddia ettiği Halil Falyalı'nın kumar listelerini ele geçirdiğini öne sürdü. Peker daha sonra Falyalı'nın yasa dışı bahis ve kumar sitelerinde para kaybedenlerin listesini yayınladı. Organize suç örgütü lideri Sedat Peker aralarında siyasilerin, bürokratların, hükümete yakın iş adamlarının ailelerinin de olduğu yasa dışı bahis sitelerinde para kaybedenlerin listeleri olduğu iddiasıyla yüzlerce ismi, kaybettikleri miktarları ve telefon numaralarını Deli Çavuş isimli Twitter hesabından yayınladı. Peker kendisinin şahsi hesabından da bu listeleri R T'ledi. Peker listeleri yayınlamadan önce açıklama yaptı. Şunları söyledi. Yasa dışı bahis şirketlerinin Falyalı'ya ait üç tanesinin son iki senede elli bin dolar üzerinde para kaybeden kırk dokuz bin dokuz yüz kişinin isimlerinin, telefonlarının, e-mail adreslerinin yazılı bulunduğu dosyayı ele geçirdim. En alt rakamdan, yani kişi başına elli bin dolardan hesaplarsak iki nokta beş milyar dolar para ediyor ve bu kişilerin tamamı bizim ülkemizin vatandaşı. üç bahis sitesine bu paralar gittiyse ülkemizden çıkan parayı varın siz düşünün. Önce çok sinirlendim. Ülkemizde insanlar açlıktan ölüyor. Bunlarsa yasa dışı sanal kumar oynayıp bu kadar para kaybediyorlar diye bu kırk dokuz bin dokuz yüz kişinin hepsini yayınlayayım dedim. İki gündür bu konuyu düşünüyorum. Ailelerinin haberi yoksa kumar oynadıklarından, büyük ihtimalle yok. Aile faciaları olur, boşanmaları olur ya da Yüce Allah korusun bu kavgaların biri cinayetli sonuçlanır ifadelerini kullandı. Listelerde birçok siyasi, bürokrat, hükümete yakın iş adamlarının ailelerinin yanı sıra sanat camiasından isimlerin de yer aldığı görüldü. Listede dikkat çeken isimlerden biri de Serdar Ortaç oldu. Listelere göre sanatçı Serdar Ortaç kumarda tam dört yüz elli dokuz bin altı yüz yetmiş dolar kaybetti. Yani yarım milyon dolar. Ortaç daha önce yaptığı açıklamalarda kumar oynadığını itiraf etmişti. En büyük pişmanlığının kumar oynamak olduğunu dile getiren Ortaç, bir daha dünyaya gelsem asla kumar oynamam ifadelerini kullanmıştı. Peker'in yayınladığı listelerde Demokrat Parti Ordu Milletvekili Cemal Enginyurt'un da yer aldığı görüldü. Enginyurt'un kumarda on üç bin üç yüz doksan dolar kaybettiği görüldü. Peker kısa süre sonra Enginyurt'un yer aldığı listeyi sildi. Ancak liste internet ortamında çoktan kaydedilmişti. Enginyurt daha önce uluma videosuyla da tanınıyordu.
Bütün dünyadaki Türklere, ülkücülere selam olsun. Ve bir Türk milliyetçisi olarak, bir Türkçü olarak Tanrı Dağı'ndan Bozkurt ulumasını bütün dünyaya duyurmak benim için en büyük ahdi, ahdimi gerçekleştiriyorum. Au! Au! Bütün bozkurtlara selam olsun. Tanrı Türk'ü korusun ve yüceltsin.